Arkadaşlar merhaba. 11 Mart 2022 tarihinde Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde Arçelik'in pay geri alımı ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. ARCLK dün geri alım kapsamında 54.7 TL ile 54.85 TL fiyat aralığından 95 bin lot hisse alımı gerçekleştirdi. İşlemin ardından geri alım programı kapsamında edinilen paylar toplamda yaklaşık 55.5 milyon adete ulaşmış olup günümüz itibariyle ödenmiş sermayesinin %8.21'lik kısmına erişmiştir. Yani arkadaşlar bu rakam gerçekten şirket için çok iyi bir rakam ve geri alıma konu olarak daha önceden şirket tarafından belirlenen azami %10'luk sınırın yaklaşık %80'i geri alınmıştır. Mevcut geri alım maliyeti hisse başına 39.96 TL'dir. Geri alım programı güncel olağanüstü global koşullarda şirket hisseleri için destekleyicidir. Öte yandan ARCLK Yönetim Kurulu geri alım için daha önceden belirlenen 2.4 milyar TL tutarındaki fonun 3 milyar TL olarak revize edilmesine karar verilmiştir diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada tarihler, lot miktarları ve sermayeye oranları ve ortalama alış maliyeti verilmiş arkadaşlar. 2021 Temmuz'da 3 milyon 151 bin lot, 2021 Ağustos'ta 8,5 milyon lot, mesela 2022 Şubat'ta 9 milyon lot arkadaşlar ve ortalama alış maliyeti 53 TL. 2022 Mart'ta 3.2 milyon lot, ortalama alış maliyeti 54 TL, sermaye oranı %4.8. Hisse geri alım kararı Temmuz 2021, ödenmiş sermaye o zaman 675 milyon TL. Geri alıma konu olan lot sayısı 67 milyon adet, sermaye oranı da %10 arkadaşlar. Hisse geri alım süreci Mart 2022 itibariyle alınan toplam lot sayısı 55 milyon 489 bin adet, sermaye oranı %8.21, kümülatif ortalama maliyet de arkadaşlar 39.96 TL'ymiş. Hisse geri alım programında kalan lot sayısı 12 milyon 83 bin adet, sermaye oranı %1.79. Geri alıma ayrılan fon tutarı önceki rakam 2 milyar 400 milyondu arkadaşlar. Geri alıma ayrılan fon tutarı güncel rakam 3 milyar TL. Geri alım sürecindeki nakit çıkışı da 2 milyar 217 milyon TL'ymiş. Fon tamamlanma oranı da %74'müş arkadaşlar. Arçelik'le alakalı Çok olumlu bir haber diye düşünüyorum. Bu haberi sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve raporun sonunda da şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Arçelik'le ilgili bu haberi sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.